Anlat. Neyi anlatayım? Öğrendin işte. Her şeyi anlat. Baştan anlat. Dinliyorum. sana hamile kaldığımda... ...çocuk sayılırdım da... <laughs> ...evimizin karşısındaki fabrikada çalışırdı. Ben annemle temizliğe giderdim o zamanlar. Bir gün temizlikten dönerken... ...onu gördüm. Kapının önünde erkeklerle oturuyordu. Hepsinin içinde onu gördü benim gözüm. O da beni gördü. Sonra eve girip çıktıkça gözüm hep oraya takılır oldu. Yemek saatlerini, paydosları ezberledim. Çıkaramadım aklımda. Öyle bir bakıyordu ki bana. Sanki uç dese uçabilecekmişim gibi. Erkek bakmayı biliyorsa, halim fena. Hele cahil sevmek sevilmek nedir bilmiyorsan, hele daha önce hiç sevilmediysen, çok fena. Ona uzaktan baka baka, öyle fazla geldi ki o uzaklık gel deyince gittim. Düğün yapamam dedi. Seni telli duaklı çıkaramam babanın evinden dedi. Kaçalım dedi. Kaçtık. İki göz bir gece konduya yerleştik. Beni terli duaklı gelin yapamadı ama. Seni verdi bana bugün yarın nikah yapacağız. Sık dişini deyip durdu. Ama sonra değişti. Vurdu, dövdü, sövdü. Kırdı. Seni de istemedi. Aldır çocuğu dedi. Sonra eve de gelmez oldu. Ben kaldım bir başıma. Sonra sen içimde büyümeye başladın. Kalkıp gittim. Çalıştığı fabrikaya. Yok dediler. Gitti dediler. Patronun kızı aldı yanında İstanbul'a götürdü dediler. Ne gidecek yer, ne yiyecek bir lokma ekmek. benim ilk gurbetimde bir tek sen vardın kızım. Kadın bir kere düştü mü? Kimse uzanmıyor kaldırmaya. Herkes üstüne düşmeye bakıyor. Ben artık düştüğüm yerden kalkamam derken... ...baban elini uzattı bana. sana öz babandan daha çok babalık yapan adam. Ya komşumuzdu. Çocukluğumuzdan beri beni çok severdi. Hatta evcilik oynarken... ...büyüyünce ben seninle evleneceğim derdi. Civan'a benzerdi. Huyu, suyu, iyiliği. Sahip çıktı bana. Neriman ananın karşısına dikilip... ...yumruğunu masaya vurdu. Ya bu kızı alırım ya da seni silerim dedi. Seni de öz evlatlarından hiç ayırma. Ben küçükken hiç yaramazlık yapmadım. bağırsam camlar duvarlar yıkılacak sanırdım hep. Ama hani olur ya hissedersin. Hep bir eksiklik vardır. Hissediyordum onu hep. <laughs> Meğer bundanmış. Seni istedim yavrum. Ben seni hissettim. Bunu istedim. bilmek hakkımdı. Adı ne? Ne yapacaksın adını? Bulacağım onu. Canın yanar kız. Kadir. Kadir İlhan. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.